Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bütün varlıklara, bütün alemlere, de insanlara rahmet olarak gönderilmiştir. Herkes Allah'tan gelen atiyelerden mazhar olduğu nispette Resul-i Ekrem'in rahimiyetinden, şefkatinden istifade eder. İmanı ne kadarsa, kalbi ne kadar geniş ise, ruh yapısı ne kadar üstün ve yüksek ise o nisbette Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'dan istifade eder. Taşların, toprakların, ağaçların Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın getirdiği nurdan ve hidayetten istifadeleri vardır. Anlamayanların nazarında, bizim nazarımızda bütün kainat o sayede manasızlıktan, abesiyetten kurtulmuştur. Her şeye Allah'ın kitabı nazarıyla bakılmıştır. Bir fabrika, bir makina nazarıyla da kainata bakılabilse bile, kainata bir kitap nazarıyla bakmak daha muvafıktır. Kudretin yazdığı muhteşem bir kitap, Onda rahmeten lil alemin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru, ruhu mürekkep olarak kullanılmıştır. Onun getirdiği hidayet hediyesinden sonra, neşrettiği envardan sonra kainata baktığımız zaman, her şeyin bir kitap halinde Allah'a dellal olduğunu görüyoruz. İnsana cevap verdiğini görüyoruz ağacın yaprağından köküne kadar Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine deliller çıkarıyoruz. Bunu bize büyük muallimimiz, mürşidimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öğretti. Bir meyveye baktığımız zaman, ağzımızda meyve arasındaki münasebete baktığımız zaman, dildeki tad alma duygusuyla ondaki tad verme durumuna baktığımız, muadele kurduğumuz zaman, onun bizim için yaratılmış olduğunu anlıyoruz. Bu mevzuda da kör ve duygusuz idik. Nice akıllı kimseler var ki bunu anlamıyorlar. Felozof geçinen niceler var ki bu mevzuda yaya ve söylediği sözler de yavandır. Biz bu mevzuda bir şeyler biliyoruz ümmi olmamıza rağmen. Bunu bize Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öğretti. Mürşidimiz, mübelliğimiz, mübelliği ekmelimiz olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kainata böyle rahmet olan, cansızlara karşı böyle veçi rahmeti bulunan Hz. Muhammed aleyhisselatu Vesselam, kafirler için dahi getirdiği rahmetten onların bir hisse aldığını görmek, söylemek, bu mevzuda müteala beyan etmek yerinde olur. Getirdiği envar ve esrardan müteessir olan bütün küfür alemi, kurduğu medeniyeti onun getirdiği esaslardan müteessir olarak kurmuştur. İnsanlara kul olma zilletinden kurtulmuştur. İnsanlık onun getirdiği var sayesinde manasını bulmuştur. İsterse kafir İslamiyet'e reaksiyon olsun diye vaz ettiği esasları vaz etmiş olsun. Madem İslam bir ışık tutuyor, madem İslam bu mevzuda dahi sevk edici oluyor, kafir için dahi ve rahmeti vardır. Ahirete bakan yönüyle kafir için ve rahmettir. Nice kafirler vardır ki onun aklı ikna eden, kalbi doyuran, İnsanın hissiyatına itminan hasıl eden, getirdiği en envar ve esrar kafiri tereddüde sevk etmiştir. Ahiret hakkında kafirin tereddüdü vardır, vardır demektedir ve böylece dünya hayatı ona zehir olmamaktadır. Onun için kafirler için dahi Resul-i Ekrem rahmeten lil alemindir. Müminler için onun getirdiği envar ve esrar rahmet dille ifade etmeye onlar imkan yoktur. Biz onun sayesinde dünyayı anladık. Onun sayesinde dünya ve mafihayı kavradık. Onun sayesinde küfür ve iman muazenesini idrak ettik. Onun sayesinde biz cennete iştiyak kazandık. Onun sayesinde mabudu mutlakı tanıdık. Onu göklerde bir cisim gibi görmeden kurtulduk. Taht üzerinde oturan mütecessimenin kanaatini ifade eden şekilde tahayyülden ve tasavvurdan kurtulduk. Onu bizim gibi fani varlıklar şeklinde düşünmeden kurtulduk. Onu judaizmin kabile ilahi şeklindeki tasavvurlarından kurtulduk. Bütün bunlar da Resul-i Vesselam bize ışık tuttu. Ve bütün bunlar onun tebliğ vazifesi içindeydi. Bunları bizim atalarımıza, atalarımıza hak ve hakikati anlatan onun kendi yaranlarına anlattı. Onlar bizim atalarımıza anlattı. Atalarımız daha sonrakilerine ve bize kadar geldi. Şimdi bu büyük vazifeyi bizim anlatmamız icap ediyor. Resul-i Ekrem kendi saadet asrında Hristiyan, Yahudi, Mecusi demeden herkese bu hak ve hakikati anlattı devlet reislerine nameler gönderdi. Necaşi'ye, Habeş hükümdarına, Habeş melikine name gönderdi. Allah'ın Resulundan Habeş hükümdarına diye başlayan namesini her birinin burada Arapça ve Türkçe metnini arz edersen vaktinizi almış olacağım. Habeş hükümdarı Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem namesine karşı hüsnü kabul gösterdi. Eğer emrederlerse Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gelmeye de hazır bulunduğunu ifade ettiler. Ama o gün için kendi cemaati içinde bulunması, onları irşat mevzunda gayret sarf etmesi itibariyle daha faydalı olacağı beyanını da ishar ettiler. Allah Resulü onu davet etmedi. Esseydi gelecekti. O Resulullah'ın huzuruna gelme ihtiyacını taşıyordu. O ihtiyaçla şu sözleri ne güzel tercümandır. Keşke şu saltanatıma bedel nebiler nebisine hizmetçi olsaydım diyordu. Allah Resulü koskoca Roma imparatoruna da name gönderiyordu. Min Muhammedin Resulillahi Sallallahu Aleyhi ve Sellem ila Herakle Azimir Rum. Amma ba'du. فإني أدعوك بدعاية الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين وإن توليت فإن عليك إثم الأريسين ويا أريسيين ويا إرسيين. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُولُوا شَهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Sonra ayet olduğu için Sadakallahu'l-Azim الْعَظِيمُ dedim. Bu name ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlatıyordu Roma İmparatoruna. Allah'ın Resulü ve elçisi Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem Roma İmparatoru Hirakli ise ama Maksadımı anlatmaya gelince ben seni İslam'ın davet ettiği şeye davet ediyorum. İslam'a gir, Müslüman ol, selameti bul, kurtuluşa er diyordu. Eğer İslam'a girersen kurtulursun, eğer yüz çevirirsen etbaın günahı da senin boynunu olacaktır. İçinde bulunduğun mezhebin bütün mezhep mensuplarının günahı senin üzerine olacaktır etrafında çiftçilik yapan avam senin bütün davranış ve tutumuna göre kendilerini ayarlayan şu ayak takımının günahı da senin üzerine olacaktır. Ey ehli kitap, gelin siz biz aramızda müşterek olan şeyde beraber olalım. Sizi bu beraber olduğumuz şeye davet ediyorum. Ehli kitap diyor zira siz İncil'i Tevrat'ı okudunuz. Ümmi değilsiniz. Hak ve hakikate aşinasınız. Öyleyse ilk defa okumuş olanlar kulak vermeli. Ne yazık ki okumuş olanlar çoğu pek çoğu Allah'a düşman oluyor. İleride bekliyoruz, intizar ediyoruz kemal Şevk'le. ilimlerin hassasiyeti hakikatları okumuşlara göstersin. Kur'an-ı Muhsul Beyan'ın bu fermanına okumuşlarla beyk desin Allah'ın emrine itaat etsinler. Ey ehli kitap! Okumasını, yazmasını bilenler, o gün için Hristiyan ve Yahudi olanlar, alev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Siz de biz aramızda müşterek bir kelimede toplanalım. Alla da illallah. Sadece Allah'a kul olalım. Şahıslara kul olmayalım. İnsan sadece Allah'a secde eder. Sadece onu tazim, tekrim ve tebcilde bulunur. Ve la yetekhiza ba'duna ba'dan erbaban min dunillah. Allah mevcudiyetiyle kaim ve daimken, ezeli ve ebediyken bazımız bazımızı Rab edinmeyelim. Allah Resulü'nün bu davetine icabet ediyor, cevabı sevap veriyordu. Ama ayak takımının ayaklanması onu durduruyordu. Kim bilir belki Buhari'nin anlatmasına göre, belki içinden iman ediyordu ama Necaşi gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a gelip, tabi olmayı ona arz etmiyordu. İmanlı gittiyse Allah Resulullah'ın şefaatine mazhar etsin. Yok imansız gittiyse kimse elinden tutamaz, onu kurtaramaz. O gün onun ifade ve davranışlarından hüsnü kabul gördüğünü hissediyor ve seziyoruz. Resul-i Ekrem hayatındayken bütün dünyanın her tarafına nameler gönderdi, adını duyurdu, Arap yarım adası içinde hak ve hakikati duymamış adeta kalmadı. Yüzbin bin sahabisiyle veda haccında o büyük vazifeyi yaparken cemaatine soruyordu. Ben vazifemi yaptım mı? Tebliğ vazifesini yaptım mı? Peygamberliğimi ifa ettim mi? diyordu. Bütün ashab elini kaldırıyor, Evet diyorlardı sen peygamberlik vazifesini yaptın. Naam bellat diyorlardı. O da Allah'ı şahit ediyordu. Allahum meşhed diyordu. Allahum meşhed diyordu. Allahum meşhed diyordu. Sen şahit ol Allah'ım. Ben peygamberlik vazifesini yaptım diyordu. Artık rahipler, ruhbanlar duydu, artık hahamlar, papazlar duydu, havralar duydu, kiliseler duydu, bütün alem cihan duydu, ateş gedeler duydu, denize suya tapanlar duydu, eşhası kahramanları putlaştıranlar, onlara tapanlar duydu du, diyordu. Vazifesini yaptığına inanarak Allah'a teveccüh ediyor, vazifemi yaptım sen de şahit ol diyordu. Onun için Sahabe-i kiram bu derin anlayıştan öyle müteessir olmuştu ki, Resul-i Ekrem Vesselam'ın tebliğ vazifesine öyle bağlanmış, bu hakikati öylesine neşretmişlerdi ki, inşallah bir gün yeryüzünde Allah ve Muhammedur Resulullah demeyen tek insan kalmayacaktır. Azmi cehdi içinde ufuktan ufu Allah'ın adını bayraklaştırmış ve taşımışlardı. Hazreti Ömer devri hilafet fenahilerinde, Cihan hakimiyeti kurmuş, koskoca imparatorluklar karşısında dize gelmiş. Roma imparatoru bir köle gibiydi. Sasanilerin hükümdarı esir gibi karşısına çıkıyordu ama o da yine kulluğunu, yine bendeliğini unutmamıştı. Giydiği cübbenin kollarının ipleri sallanıyordu. Giydiği pantolon giderken yolculukta yırtılmıştı. Yaması ipliği de yoktu bir papazdan ip alıp öyle çalvarını yamamıştı. O Allah'a karşı kulluğunu, bende olduğunu asla unutmamıştı. İsterse cihan hükümdarları karşısında dize gelsin, cihanın hazineleri devlet hazinesine aksın, insanlığını Resulullah'a ittibanı unutmuyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alem şumul tebliğ ile, ve tebliğiyle, Hacına kadar devam ettirdiği tebliğiyle defterini tertemiz kaparken Allah'ı ettiği gibi bizim de bir gün o durumumuz gelecektir. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Biz de bir kısım kimselerden mesul tutulacağız. Onun alem şumul davetini duymadınız mı? O davete kulak vermediniz mi? Duydunuz sonra mukabil ne yaptınız? Gönülleriniz o büyük davet nasıl makes buldu? Diyecektir Allah bunları Celle Celaluhu. Kaprislerimizi aşamadık, pistimizin önüne geçemedik, tuğle emelden kurtulamadık, makam sevgisini atamadık, dünyaya bağlılıktan kurtulamadık, bunları mı söyleyeceğiz? Bunları söyleyeceksek, bunların hiçbirisi bir mazeret teşkil etmeyecektir. Bir mazeret olarak Allah nezdinde kabul olmayacaktır bunlar. Öyleyse o büyük dava, büyük tebliğ vazifesi bütün ağırlığıyla bugün bizim omuzumuza yüklenmiştir. Köşede, bucakta kahvede, ocakta, evimizde, barkımızda bu hakikatlara tercüman olacak ve bu halimizde Resul-i Ekrem aleyhissalatu Vesselam'a sen Allah'ın insanlığa gönderdiği bir rahmetsin. O rahmet gönüllerimizde mâkes buluyor. Biz icabet ediyor. Lebbeyk ya Resulallah diyoruz. Kıyamete kadar da yetiştireceğimiz nesiller bunu diyecektir. Dünyanın bir asır mı ömrü var, iki asır mı ömrü var? İnşallahü Teala başını süslediğiniz, tezgin ve tenvir ettiğiniz gibi dünyanın şu karma karışık ve karanlık neticesini de biz tenvir ve tezgin edeceğiz diyecek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında duracaksa, o şefaati uzmasıyla imdadınıza koşacak, Allah da bizim için medet resan olacaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri tebliğ anlamıya, kavramaya تبلي وصفة دافي أردتنا يابالزر موفق الصن ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون